Merhaba, ben Yiğit. Kükürtlü Ticaret ve Sanayi Odası İlkokulu üçüncü sınıfta okuyorum. Resim çizmeyi, bisiklete binmeyi ve kitap okumayı çok seviyorum. Pinokyo'nun Burnu projesinde yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Mert Deniz. Bursa ili Osman Gazi İlçesi Kükürtlü Ticaret ve Sanayi İlkokulu'nda üçüncü sınıf okuyorum. Futbol oynamayı, bisiklet sürmeyi çok severim. Bu sene Pinokyo'nun Burnu projesinde olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Elif Ece. dokuz yaşındayım. Kükürtlü Ticaret Sanayi Odası İlkokulu'nda üçüncü sınıf öğrencisiyim. Kitap okumayı, yüzmeyi ve hayvanları çok seviyorum. Pinokyo'nun Burnu projesinde yer aldığım için çok heyecanlı ve mutluyum. Görüşürüz.
Merhaba, ben Egemen. Bursa Kükürt Ticaret ve Sanayi Odası İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim. Masa tenisi ve futbol oynamayı çok severim. Satrançta da iyi olduğum söylenebilir. Pinokyo'nun Burnu projesinde olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Melis Ece. dokuz yaşındayım. Oyun oynamayı, kitap okumayı, ders çalışmayı ve Elif öğretmenimi çok seviyorum. Kükürtlü Ticaret ve Sanayi Odası İlkokulu üçüncü sınıfa gidiyorum. Pinokyo'nun Burnu projesinde yer aldığım için çok mutluyum. Görüşürüz.
Merhaba, benim adım Sinan. Kükürtlü Ticaret ve Sanayi Odası İlkokulu'nda okuyorum. Resim yapmayı çok severim. Pinokyo'nun Burnu projesine katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Ada. dokuz yaşındayım. Kükürtlü Ticaret ve Sanayi Odası İlkokulu'nda üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ders çalışmayı, kitap okumayı, tenis oynamayı ve Elif öğretmenimi çok seviyorum. Pinokyo'nun Burnu projesinde olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Miray. Bursa ili Osman Gazi ilçesinde oturuyorum. Kükürtlü Ticaret ve Sanayi Odası İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim. Yüzmeyi ve resim yapmayı seviyorum. Pinokyo'nun Burnu projesinde yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Eda. Kükürtlü Ticaret ve Sanayi Odası İlkokulu'nda üçüncü sınıfta okuyorum. Kitap okumayı ve oyun oynamayı çok seviyorum. Bu sene Pinokyo'nun Burnu projesinde yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Selin. Kükürtlü Ticaret ve Sanayi Odası İlkokulu'nda okuyorum. Piyano çalmaktan hoşlanıyorum. Hayvanları çok seviyorum. Bu yıl Pinokyo'nun Burnu projesinde yer aldığım için çok mutluyum.